Günaydın sevgili dostlar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bugün sizlere Köyceğiz'de yeni aç- açılan Başak Unlu Mamullerin yerini göstereceğim. Size bir iyi haberim var, bir de kötü haberim var. Aslında kötü değil de iki yüz yetmiş gram ekmek iki lira oldu. iki yüz yetmiş gram ekmek iki lira oldu. Zaten her şeye zam geldi. Yine en ucuz ekmek. Yine en ucuz ekmek. Başak Unlu Mamulleri ilçemize, ilimize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Pırıl pırıl, şık, şirin, Köyceğiz'e yakışır bir fırın oldu. Başak <coughs> Unlu Mamulleri. Evet sevgili dostlar, birazdan izleyeceğiniz videoda Başak Unlu Mamullerini göreceksiniz. Başak Unlu Başak Unlu Mamulleri. Başak Unlu Mamulleri Köyceğiz'imiz için, için önemli. Köyceğiz'de her geçen gün şık, nezih yerler, dükkanlar açılıyor. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Köyceğiz'imiz için hayırlı uğurlu olsun. Evet, ben de bu arada şey aldım.
Bir şey olmaz, zaten dışarısını akşam süpüreceğiz ya.
Sevgili dostlar, buraya gelmişken bir tane otlu peynirli yemeden olmaz. Başak Unlu Mamulleri. Fırın ve pastane. Fırın ve pastane. Pastalar. Börekler, çörekler. Başak Unlu Mamulleri. Başak. Harun Bey'e ne kadar teşekkür etsek azdır. Harun Bey, Kavakçalı Spor'un forma sponsoru. Harun Bey, Başak Fırını mı? Başak Fırını. Hmm. Otlu peynirli. Kahvaltılar için. Sevgili dostlar, sizlere iyi bir hafta diliyorum. Haftanız güzel, bereketli geçsin.
Evet, Köyceğiz'de yeni bir fırın, pastane sizlerin hizmetine bekliyor. Başak Unlu Mamulleri. Başak Unlu Mamulleri. Getir bizim oğlan nokta com. Evet. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, KÖYCEĞİZ. Görüşmek dileğiyle. Kepekli ekmekler. Bu da gördüğünüz üzere kepek.
Şu tarafta tatlılarımız var.
Hmm. Ekşi mayalı ekmekler. Ekşi mayalı.
Evet.
Evet sevgili dostlar, ekşi mayalı ekmekler. Başak unlu mamulleri.
Ekşi maya, tam buğday, sarı buğday, sarı buğday, tava, sarı buğday tava.
Tam buğday bu. Sarı buğday var. Sarı buğday tava. Gördüğünüz üzere burası.
Tam buğday, yine sarı buğday.
Tam buğday. Burası tam buğday. Burası sarı buğday.
Evet, sarı buğday.
Bir sarı bir tam.
Evet.
Bu da ekşi mayalı.
Ekşi maya, aynen. Şurada kepekli ekmekler var. O da simit yok değil mi başka?
Simit var ablacığım. Bir tane kaldı.
Ne?
O biraz daha azalsın, ondan sonra atarız.
Ha, burada var da. Tamam. Yok, pişmiş var mı diye sordum.
Ha, pişmiş yok. Bizim hepsi.
Yapıyorsun değil mi?
Reklam işleri bende.
Tabii sen bu işleri biliyorsun yani.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ ol. Abi beklerim şeye.
He?
Beklerim, gel.
He?
Çay içmeye gel.
Nereye geleceğiz? Orada var mı çay?
Var var.
Hadi lan.
Veya kalsın mı istersen?
Sen orada mısın sen?
Evet evet oradayım abi.
İyi, geleyim.
Şey, nereye gitti kızcağızım?
Buradayım amcacığım.
Ekmek iki lira mı oldu?
Ekmek iki lira oldu amca.
Vallahi.
Vallahi.
Hiç hayır havadis vermezsiniz değil mi?
Efendim?
Hiç hayır havadis vermezsiniz yani.
<laughs>
İyi. İyi.
Ediyor değil mi?
Evet, on iki T L.
Tamam.
Buradan alayım ben ücreti.
Buyurun.
Sağ olun.
İki mi abi?
Şöyle vereyim abi parasını. Afiyet olsun.